Тебя люблю, люблю, безумная, любимая, душа моя полна, любви полна, полна, душа моя твоя навеки навсегда.
Adım, yaşım, en sevdiğim renk, boyum, burcum, hayat arkadaşım. Sorarsan nereliyim, birkaç şey daha göstereyim.
Ya ben sana bin sekiz yüz elli yedi kere demedim mi benim rujuma dokunma, kullanma diye? Benim rujumu kullandıktan sonra benim rujum benim rujum olmaktan çıkıyor. Senin rujun oluyor çünkü senin dudaklarına değiyor.
Deyirlər ki içki cana ziyandır, çox içməyin axırı o yan bu yandır. Eşitmişəm bu dəqiqə də piyandır. Neynəmisən, nə etmisən mən üçün? Darıxmışam, ağlamışam sən üçün.
O kadar kahve içtik, hatırı kalmadı. Enayi abi dedik, yanlış anladı.
Bu yangınlara ömrünü harca, derdi fakir çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan. Bu katil.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara, demiş ki ben de.